Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar, ben Doğukan. Bugün sizlerle Brawl Stars'ta e, oyun oynayacağız. Aynı zamanda sezon bitti arkadaşlar. Sezonun da kutusunu açacağız. Arkadaşlar şimdi öncelikle ben bugün normalde şey videosu çekecektim. Hani o intro videosu, fotoğraf falan yapma videosu vardı ya, onu çekecektim ama bu gelin, dur nerede o? Şu gelince bunun videosunu çekeyim dedim en azından. Arkadaşlar bunun çıkmaması için önce bunu alacağım ben. Şöyle. Şimdi ise arkadaşlar alıyoruz. Daha fazla. Bakalım. üç iki bir diyoruz ve açıyoruz arkadaşlar. Bismillahirrahmanirrahim. üç iki bir. Güm. Allah'ım lütfen altı yazsın. Bismillahirrahmanirrahim. beş yazdı. Lan ben biliyordum yine beş yazacağım var ya. Tamam. Arkadaşlar bu arada bu kutuları ne açmayacağım bugün. Çünkü şey dokuz Mayıs'ta şey gelecek. Yeni adını unuttum ya. Brawl Talk gelecek arkadaşlar. Aa, lan yanlışlıkla Colt'ta girdim ya. Ben Colt'ta artık iyi oynayamıyorum. Bir tane vuralım bari. Hay ben böyle şansa. Hızlıca arkadaşlar biz şöyle gidelim. Adamlarımızı şunu bir vursam var ya. Gel lan buraya. Hadi öldürün lan. Hadi vur onu, adamsın sen. Gel bunları da al. Oo, dokuz olduk. Lan sekiz olduk. Bak bu bul çok iyi oynuyor. Hayda. Lan ağzımı açtım, adam öldü ya. Dur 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 dur. Al al bul alsın bul. Lan.
Ben yine öldüm. Abi bu kötü oynuyor, kötü. Ağzımı açınca ölüyor çünkü çocuk. Git lan. Gerizekalı biz zaten ben bile on dört. Şimdi seçelim. Savaş topu oynayalım arkadaşlar. Deneyelim şu aksesuarımızı da. Yeni gelen aksesuarı. Ya tik. Lan tik ya. He. Adamsın sen. Tik. Tik bir saattir öldüremiyordun. Adamsın sen. Ben salak adam. Ah. Öldüm. Adamsın sen be. Allah tuttum. Vur gitsin. Adamları hiç aldırma. Vur gitsin bak. Atamayacağım. Geri zekalı. Bak. Adam aramızdan geçmiş ya. Böyle.
Ama yenileceğiz büyük ihtimal. Şuraya baksana. dokuz saniye, sekiz saniye. Ama olsun lan, eğlenceliydi. Ben oradan gidip atabilseydim çok iyi olur. Neyse. Arkadaşlar isterseniz son bir oyun daha oynayalım. Bu videonun çöpe gitmesini istemiyorum uzun olup da. Ee, hazırsanız şöyle hızlıca şöyle, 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 ateşlerimizi bastıralım adamların üstüne doğru. Salak mısınız oğlum siz? Hepsi bir anda orta sahaya çıktı. Şöyle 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 şöyle. Git oğlum ya. Tamam tamam, sıkıntı hiç, hiç sıkıntı yok. Ben orayı açtım zaten. Lan çizgide kaldı. Hayır ya. Ve gol. Bu kadar. Dediğim gibi arkadaşlar. Bu kutuların da dokuz Mayıs'ta açılışı olacak. Zaten az kutu var büyük ihtimal. O güne kadar da çok kutu biriktiremem. Abone olmayı ve beğenmeyi unutmayın. Bir dakika. Abone olmayı ve beğenmeyi unutmayın. İyi günler, iyi oyunlar.